Evet arkadaşlar, dizinin diğer bölümünü çekmeye hazırım. Şimdi çekeceğim. Birazcık hastayım arkadaşlar. O yüzden bu aralar fazla video atamıyordum. Ama bugün bayağı bir video attım arkadaşlar. Şimdi atmaya da devam ediyorum zaten. Hadi bakalım. Evet, şöyle yastıkları dizeyim. Battaniyeyi de üstüne atayım. Tamam, ışıkları kapatayım. Tamam, şimdi çağırabilirim ailesini. Kim görmek ister? Ben. Tamam, gelin. Şöyle geçin. Niye kafasına kadar örttünüz? Açın görürsünüz. Hemen şuna gizlice kapatayım. Üstüne kapıyı da kapatır. Kitler. Hanımefendi, hallettim. Teşekkür ederim. Ay hadi bakalım ya. Heh, tamam, kilitlemiş. Maria abi. Şimdi arkadaşlar kapı kapalıymış, kilitliymiş gibi düşünün. Birbirlerini görebilirler ama. Çünkü cam ya. Ama arkadaşlar şu an kapı kapalıymış gibi düşünün, tamam mı? Maria abi bakın ben buradayım. Ne? Bu yastığın içinde kim? Ne? Yastık mı? Aç kapıyı. Niye kilitlediniz bizi buraya? Öyle gerekti çünkü. Ya sizin için ağlıyordum bir de ya. Ağlayacaksın artık canım, ağlayacaksın. Üf, çok sıkıldım bu havadan da ya. Ağlayacaksın canım. Ya çıkar bizi buradan. Aferin kız sana, aferin. Abicim biz de böyleyiz yani. Nasıl yani, senin haberin var mıydı? Yo, ne alakası var ki? Yaptığı hoşuma gitti. Niyeymiş o? Şakası mantıklı geldi o yüzden. Umarım öyledir. Ben de yedim deme. Hüseyin'in yanında durmayacağım. Üf, durma o zaman. Ya kavga edin diye kilitlemedim seni oraya. Hadi barışın, anlaşın. Tamamdır bu iş. Aferin kız sana. Ben üstüme giymeye gidiyorum.
Kıyafetim nerede benim? Kıyafetim nerede? Ne kıyafetimi verin. Ha, kıyafet burada. Of, kıyafet içeride kaldı. Neyse onlar barışmışlardı zaten. Açayım artık. Hadi çıkın bakalım. Hele şükür. Hele şükür. Nasıl yani, barışmadınız mı daha? Yo, ne alaka? Ya Allah beni ne yapmasın ya. Bir de barıştılar sandım geldim ya. Üf, yürüyün hadi. Anne ya, ben barıştılar sanıp kapıyı açtım. Meğersem barışmamışlar. Ah be kızım ah. Neyse, kaç para ödememiz lazım? Sevenleri barıştırmak sevaptır. Hiçbir para almayacağım. Çok teşekkür ederiz.
Elif o susar mı? Küçük o.
Biliyorum anne. Geldik çocuklar. Evet geldik. Siz bugün burada kalın çocuklar. Aa, yok olmaz. İyi peki. Şey aslında ben kalabilirim. Benim annem izin verir belki. Tamam, arayayım bir sorayım. Siz geçin içeri. Anne sen kal. Tamam. Bekle olur mu kızım? Pardon bekle, tamam mı anne? Tamam kızım. Senin annenin adı neydi? Nur. Heh, Nur tamam. Ayla Nur abla. Efendim Yasmin'cim. Bugün Arya bizde kalabilir mi? Arya sizde kalabilir mi? Yok bir tanem, kalmasın ya. Kalsın, ne olacak? Çocuklar eğlenirler. Ben onlara yemek de yaparım. Yani benim için şey yani aklınıza takılmasın. Aç kalmaz onlar. Yani biz öyle insanlar değiliz. Hayır canım, ben sizin vereceğinizi biliyorum zaten. Siz öyle insanlar değilsiniz ama gelsin eve. Hem babası izin vermez. Peki o zaman. Hatta şimdi gelsin. Peki.
Arya'cığım. Efendim Yasmin abla. Şimdi hemen eve gidecek misin? Annen kalmana izin vermedi. Baban çağırıyormuş. İyi tamam o zaman. Görüşürüz. Her şey için teşekkür ederim. Kanka görüşürüz. Yarın yine görüşürüz yani değil mi? Çıkarız sokağa. Çıkarız çıkarız. Tamam kanka görüşürüz. Teşekkür ederim. Rica ederim kanka, bay bay. Bakalım görüşürüz. Görüşürüz, yine gel tamam mı? Tamam. <clears throat> Evet sen kal, sizden birisi kalsın. Yok ben şimdi gideyim, annem merak eder. İyi tamam. Benim annemi arayıp sorar mısınız? Belki izin verebilir. Tabii. Annenin adı neydi senin? Benim annemin adı mı? Evet. Eda. Tamam arayalım bakalım. Alo? Alo Eda abla sen misin? Evet Jasmine'cim benim, buyur. Eğer ki izin verirseniz bugün Almira bizde kalmak istiyor ama. Almira. Tatlım karıştırdım. Benim büyük kızımın adı Almira. Onun adı Almira değil. Ay affedersin karıştırdım. Kız senin adın neydi? Parla. Heh, Parla bizde kalmak istiyor bugün ama. Tamam kalsın. Ay kız ben senin adını tekrar unuttum. Parla mıydı Pırıl mıydı? Parla Parla. Arkadaşlar bir dakika, bunun adı Parla olmasın, ne olsun? Ne olsun arkadaşlar? Şey olsun. Ne olsun arkadaşlar? Esila olsun. Evet Esila. Esila. Tamam Esila bugün sizde kalabilir. Teşekkürler. Kız senin adın ne kadar güzel öyle. İkinizin ismi de birbirlerine uyuyor. Bunun adı Eliza, senin adın Esila. Evet. Neyse biz içeri geçiyoruz. Siz oturun tamam mı? Tamam.
Ne sıkarım şimdi.
Çocuklar buradan korktuysanız, karanlık geldiyse gelin içeride oturun. Orada televizyon var. Bence de siz içeri gelin. Şöyle kaseti koyalım içine. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin.
Biz geldik. Hoş geldiniz. Geç bakalım. Abi kalk. Çocuklar siz gelin oturun burada rahat rahat. Anne kalk. Ya sen niye beni takip edip duruyorsun arkadaşım? Ya canım istiyor. Abi. Efendim. Aklımda fikir var. Ne fikri? Anne gel. Geldim. Anne şu biz şimdi oyuncak kelepçe var deme bizde. Oyuncak kelepçe yok, oyuncu kelepçesi var. Ha işte oyuncu kelepçesi. Ondan şimdi abimle Maria'ya deneyeceğim. Diyeceğim ki işte ellerinizi uzatır mısınız? Test etmem lazım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye ona göre kutulara koyacağım diyeceğim. Sonra onları alacağım. Ondan sonra birbirlerini kilitleyeceğim.
Gel.
Sonra anahtarı dışarı fırlatacağım. Diyeceğim ki anahtarı kaybolmuş. Daha dışarı fırlatmayacağım da çok güzel bir yere saklayacağım. Ondan sonra onlar zaten kelepçeyle birlikte birbirlerine birlikte gidip gelmek zorundalar. O sırada da barışırlar. Çok iyi fikir. Ben gidip geliyorum o zaman. Tamam. Hemen kelepçeyi getireyim. Aldım anne. Hadi bakalım. Abi. Efendim fıstığım. Bir ellerinizi uzatır mısınız? Niye?
Sen niye suratsız suratsız hareketler sergiliyorsun şu anda?
Çünkü kelepçe...
He?
Arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz.
Niye suratsızsın bu kadar?